Video bittikten sonra kaçıyor.
<laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyiyik, iyi diyelim, iyi olalım.
İtme.
İşine, gücüne arkadaşlar yaz gününü öreceğim. Gir çık, vallahi yoruluyor.
Taco geldi.
Onda şöyle bir kargomuz var arkadaşlar. Halil'e yüzme havuzu. Ondan sonra onu PTT şeyimize getirmiş arkadaşlar.
Taco.
Çarşı meydanına getirmiş.
Mustafa da kayboldu.
Mustafa da kayboldu. Onu bulduk geldik. Kahveye varmış, oturmuş. Vallahi bir oralet vermişler eline, bir de kek vermişler. Onu da bulduk geldik kahveden. Ondan sonra
İtme oğlum, itme itme.
O zaman açmam.
Aha.
hadi kız aç.
5, 8.
Bu da kargo gelecektin arkadaşlar. Ta aşağı inmiş. Sevincinden vallahi bunu getirdik.
Merhaba arkadaşlar. Vallahi şuna bak. Çiğ gibi ter akıyor. Annemin kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Vallahi bizler soracak olursanız bizler de vallahi şöyle Necla abla halle şeyi salmışım arkadaşlar. Yüzme havuzu, Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah'ım yerine daha çok versin.
Onda onu aldık geldik. Şöyle açacağım arkadaşlar. Bunlar beni öldürdü. Bir yandan terledim, bir yandan yoruldum.
Bir yandan Mustafa aradık.
Vallahi annem gitti. Annemin arkasına değil çıktı gitti de onda kahveye oturmuş.
Açma.
Necla abla, Necla abla diye ağladı siz gittikten sonra.
Ben Necla ablana mı gidiyorum sanki ben PTT'ye gidiyorum.
Vallahi öyle öyle dedi. Öyle ağladı.
Şöyle arkadaşlar havuzlarını açayım da.
Man. Sanki ben şeye mi gittim şey Tekirdağ'a.
Çinmece. Abi şişici.
Şura halıyı serin Rümeysa.
Hani çekil de. Bura mı?
He.
Anne, şurada bize çek.
He oğlum burada yüzün şurada.
Sen yanındakini çek.
Kaç kaç bak. Kaç şurada.
Yes.
Abi, öyle mi?
Evet oğlum bir yandan da kayısı kaynatıyor arkadaşlar. Meyve suyunu yapacak.
Şuradan olur.
Sobamızı yaktık, ayıtladık.
Dur.
Şurada.
Çekeceğim, şideceğim arkadaşlar. Mustafa kaybolunca onun telaşesine bindik.
Anne ben çok açım.
Dur. Dur.
Mavi.
Yani de durur musun?
Mavi diyor vallahi. Hangi renk oğlum?
Mavi.
Ona.
Dur bakalım. Çıkacak tepeme.
<laughs> Mustafa öldü.
Açın kız.
Dur açacağım dur.
Açın kız bir bana.
Karnını doyurdun, oraletini değiştin.
Vallahi kahve vardı da vallahi bir iyi oturmuş oraya.
Kekini de yedi.
Bir adam oralet vermiş, bir de eline kek vermiş.
Hiç.
İlan ettireceğimişmiş.
Daşı.
Ha, o şişirme.
Pompası o. Şunu al.
Sağ olsun, buradan çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah'ım yerine daha çok versin, kesesine bereket versin.
Bakalım.
Soba yanıyor muydu?
Vallahi Allah razı olsun.
Ne?
Bir bak bak.
Soba yanıyor muydu?
Bak bak.
Ha?
Kaç bakayım.
Koy da bir de ben yüzüyüm.
Bir açılışı sen yap.
İlk açılışı ben yapayım. <laughs>
Kaç.
Abo.
Abo.
Mesela şundan tutalım.
Fenerbahçeli.
Çık.
Şu küçük halıyı getirin altına koy verin Rümeysa.
Tamam şişirsin de.
Anneanne.
Şişirelim de.
Şöyle şişiriyorlar arkadaşlar. Şişiyor, şişiyor. Ha.
Su aç.
Ha. Havuzları da doluyor arkadaşlar.
Hı, az hızlı aç. Olsun da yürüm.
Ne kadar ev daladığı yerlere.
Nasıl yüvez dalamış anam çocuğun karnını. Ha, bin oğlum içine gayrın.
Yo su dolsun da öyle iyi.
Bir kovada sıcak su getir de dök de ılısın.
Yok sıcak su değil.
Bu sıcak sudan korkuyor.
Bunları da açtım bak.
Geçen hani sıcak sudan doldurmuş suyunu.
Hı. Altına da halı koyduk.
Bir. Ya da
Hani
Girin bakayım bir.
Gir gir.
havuz olsun öyle gireceğim ben.
Mustafa.
İnci bulan.
Gir gir.
Gir.
Gir gir.
Gir oğlum gir. Ha?
Ha.
Ben de onu çıkartayım.
şuna kadar havuza gireceğim diye sırtını başını sıyırttırmış.
Yo yo.
Şey küçük kilotunu giydiriverin.
Yo şey var mı?
Evet arkadaşlar şöyle bir meyve suyumuzu süzdük. Kovalara da koydum arkadaşlar. Annem bir kadar bir oradan gelince kendi de şişelere çeksin, dolabına atsın.
He.
Benden bu kadar artık yeter.
Havuzu da boşalttık.
Havuzu da boşalttım arkadaşlar. Kutusuna da koyayım. Mustafa şu çardakta kutusu var oğlum. Getir de koyalım hadi. Kutusuna da koyayım arkadaşlar. Eve de götüreyim.
Şeysini de almayı unutma.
Anne, anne, eve götürecek, aklına koyacak öyle çekeyim.
Ne? Evet. Şöyle bir de arkadaşlar pompası var.
Şarjlı.
Şarjlı pompa arkadaşlar. Bunu da koyacağım.
Uf, yoruldum vallahi arkadaşlar. Daha iyi gideceğim. Evimin işi, gücü. Getir annem.
Ama yırtmış sonra.
Tamam olsun, getir.
Anne ben nasıl götüreceğim?
Şöyle altına bir halı serdik. Halı ne var ne yok hep çıkartmış. Getir.
Ben iki tane gideceğim.
İki tane mi? İki tane mi?
Şöyle arkadaşlar iyi katlanmadı da. Yapacak bir şey yok. Artık evde düzeltirim arkadaşlar ben. Şöyle. Şurada pompası. Bir de şuralar süpürelim arkadaşlar. Şöyle bulaşıklarımızı yıkarken görüşürüz inşallah.
Başlattım.
Evet arkadaşlar, şöyle biz kayısı suyumuzu kaynattık canlar. Sıcak şöyle süzüyorum. Niye süzüyorum arkadaşlar? Size göstereceğim ben.
Birazdan.
Görüyor musunuz? Şöyle kötü siyah noktaları çıksın diye arkadaşlar. Mesela benim yanıma bir tane de şu kovayı mı vereyim?
Dur da vereyim.
Kaynattım canlar. Şeyden geçirdim. Blender'dan geçirdim. Annem ben ayarlayamam dedi. Halbuki de yapılacağında da bir şey yok. Normal bunu böyle seviyorsanız geçirmeyebilirsiniz. Ama biz kayısımız biraz çok şeyliydi arkadaşlar. Nasıl diyelim? İplikliydi içi. O yüzden böyle daha güzel oluyor. Geçenlerde ben yaptım. Ondan sonra soğumaya koyalım arkadaşlar. Ondan sonra kendileri çeker.
Nasıl şiiri çıkıyor iyi?
Şeysi işte pütürleri.
Böyle canlar. Biraz uğraştıracağım ama yapacak bir şey yok. Hazırdan iyi. El yapımı sonuçta.
Adım.
He.
Elini koluna sağlık. Gel bakayım Mesulem. Sana ben ne demiştim, gel bakayım bir. Hadi Mesul ablana bir tak. Hadi.
Resul abla.
Getir getir getir, o versin, getir. Getir Halil.
O versin oğlum, o versin.
Halil.
O versin. Al. Al da ver. Getir.
Getir. Ver Mesul ablana. Haydi.
Ver.
Vermeyecek Mesul. Aha Rümeysa vermiyor. O zaman bileziğimizi verin. Oğlum vermiyor.
Açalım mı?
Ama düşürün ama.
O da bizim olsun.
Olsun.
Ben açıyorum.
Aç bakayım haydi.
Aç bakayım bir oğlum.
O ne?
Altın demişmiş kız bu sana. Altın demişmiş kız.
Yo.
Anam. Bak kız bak bak bak. Tut bakayım Rümeysa şöyle bir.
Daldı. Gidiyor. Ağzını mi?
Tut bakayım getir takayım Mesul'üm.
Ya ip böyle.
Tut bakayım bir.
İkisini bile niye şey ettirmedin ya?
Ne?
Tek tek ip şey ettirdin.
İkisini olmaz ki. Evet arkadaşlar şöyle Serhat'ımdan Mesul'üme.
İkisini bir taktıraydın. Niye tek tek ayrı ayrı şey?
Ben de onu diyorum işte, ikisine bir taktıraydım diye.
Ama işitmez ki, üstüne geçiyor. Serhat'ımdan Mesul'eme şöyle altın demişti arkadaşlar.
Açayım.
Serhat'ım Allah razı olsun.
Aa!
Paşam benim evimin neşesi. Tut bakayım bir. Bunları arkadaşlar biriktireceğim.
Olmuyor.
Oğlum uzmanı diye arkadaşlar böyle para saldı. Ben de yemedim içmedim, gittim altına verdim. Mesuliye. Ondan sonra bir dahaki ayda salırsa bunları birleştirip koluna bilezik takacağım arkadaşlar. Değişeceğim. Ondan sonra dur bakayım be şöyle takalım. Düşürüp neyim itme.
Yok.
Küçük müymüş işte.
İpi küçük.
Dön öyle arkanı.
Şimdi bakayım.
Şöyle oldu.
Tamam olsun. Şöyle bir daha arkadaşlar. Oğlumdan Mesuleme sürpriz. Kesesine bereket versin. Allah'ım daha çok versin arkadaşlar. Allah'ım olmayanlara da versin. Dön bakalım arkanı. Heh. Dön bakalım. Bugün demiştim geldim arkadaşlar. Heh. Şöyle takınsın. Bunları üstüne biriktirip üstüne bilezik alacağım arkadaşlar. Koluna bilezik alayım. Bir tane zaten iki bileziği vardı. Onu birleştirdim.
Birleştirdim.
Bir bilezik demiştim koluna. Bunları da birleştirip işte elime geçtikçe birleştirip arkadaşlar. Ona da bir bilezik daha demişim. Koluna taksın. Ondan sonra yemesinler, içmesinler, ne yapayım, biriktirsinler arkadaşlarım. Bir şey alsınlar. Ondan sonra yatırım yapsın. Bir şeyler yapsın eline. Kaç şişe oldu ya?
Çekmedik ki.
Çekmedik ki kovalara koyduk.
Daha sıcak onda bir siz çekin.
Sıcak.
Tamam canım çekerim de yani yoğurdum kaç şişe
Yo yo çekmedik daha.
Yok çekme.
İyi oldu mu ya?
Soğuk oldu.
Vallahi bak.
Getir hele. İçtiniz mi yoksa?
Yok.
Yo. <laughs>
Anam
Şu ne ya?
Şey işte kola.
sıcak değil mi?
Ha. O nerede, içeride mi?
İçeride şey mutfağa koydum.
Şu odaya.
Ha.
Yok şu odayı aldım. Mutfağı ilaçladım da.
Ha. Daha sıcak da var.
Nasıl?
Yok ki.
Burada mı?
Hmm.
Vallahi yok.
Ha. İyi olmuş mu? İyi, iyi.
Hmm.
Nasıl iyi olmuş? Şey, rendeden geçti mi?
Hayır.
İyi. Anam bu on patlağı geçer.
Geçmiş.
İyi ki.
Vallahi.
Geçer yavrum, vallahi geçer. Ucunda sen götüreydin.
Yo ben yapacağım.
Yapacaksın sen.
Hmm.
İyi.
Anne, mor şey var mı?
Ne?
İyi.
Ha, aldıydık.
Evet arkadaşlar. Şöyle şeyimizi de çekelim. Meyve sularımı da çekeyim. Dolaba atayım. Heh. Şöyle meyve sularımı çekelim. Şu kaş içinde şey vardı. Heh. Şurada çekeceğim arkadaşlar. Bunlar temiz. Bunlardan su aldım arkadaşlar. Suları da bir yana çektim. Hem mesule içsin. Ondan sonra aman şuna koyayım ya, lavaboya koyayım. Heh. Evet. Tamam. Ağzını kapatayım. Bunu da yıkayayım yüzünü. Bu meyve suyum arkadaşlar.
Hakan şurası aksın da yine bir yıkanır bura. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Şöyle dursun da sonra bari şey diyeyim. 10 tane aldım bundan. Ondan sonra suyunu bir kaba çektik. Mesuliye dedim sen de suyunu iç. Patlaklarında dedim meyve suyu çekelim. Şöyle. Evet. Şunu da çekeyim şuna. Heh. Tamam. Şurada kola patlağı vardı. Suyu boşaltayım. Kele gitmeyelim. Ha biz meyve suyu yaptık arkadaşlar. Mesule içiyor. Kolayı seviyor Mesule. Kola içene kadar dedik. Bundan bari iç. Ondan sonra bundan içsin. Patlağımını, sülahimi de temizledi arkadaşlar. Bundan su içtiğim sülahim, kendi sülahim. Ondan çekiyorum. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Bir aşure çorbası pişirdik. Aman kimi et mi katılır? Şok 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 şok. Biz anamızdan, atamızdan arkadaşlar, dedemizden, ebemizden biz öyle çorba gördük. Öyle yaparlar bizim köyde. Ondan pişirirler. Yani tatlı yapan tatlı yapar. Biz ta evvelden, ta çocukluğumuzdan beri biz öyle çorba pişiririz arkadaşlar. Şehriye çorbası ne ya? Aşure çorbası arkadaşlarım. Kimi tatlı yapar, et içine katılmaz ama bu çorbada et katılır. Bizim köyde, her köyde her köyün bir pişirişi ayrı olur. Mesela her köyün bir çorbası ayrı olur arkadaşlarım. Bizim köyün çorbası da öyle. Mesela Demirci'de salça katıyorlar, biber. Bizim köyde de biber salça katmazlar arkadaşlar. Sadece şey katarlar. Pekmez. Burada da bizim köyde de pekmezle pişer. Burada bak salçayla katıyorlar. Salça katıyorlar. Bizim orada da şey katarlar. Pekmez katarlar. Her köyün bir çorba pişirişi ayrı. Ama kimi tiksindim, kimi bulandım, kimi ne bileyim iğrenç. Ya çorbanın da mı iğrenç olur? Allah'ımıza kurban olduğum Allah'ım şöyle çiğdelerimizi görüyor arkadaşlar. Mesela aç susuzları görüyor, çorbadan da mı iğrenç olur? Ben ilk defa görüyorum. Aman o diyor iğrenç, içim bulandı, ne bileyim ben ne etti.
Allah'ın verdiği nimete de mi öyle denir? Abo. Her köyün bir yoğurt yiyişi ayrı. Mesela bizim köyün çorbası da öyle. Her köyün bir çorbası ayrı olur. Mesela tatlıyı ben sevmem. Mesela tatlı pişiren de oluyor, ben sevmem. Ama bu çorbayı daha çok severim. Değil mi? Bu başka köyün, bak bu köy salça biber katar. Bizim köyde pekmezine pişer. Açlığıyla pekmezine pişer. Her köyün bir çorbası ayrı olur arkadaşlarım amanı. Kimi iğrendi, kimi kustu, ne bileyim kimi ne bileyim ne itti. Ya olabilir, bilmeyebilirsiniz arkadaşlarım, görmemiş olabilirsiniz. Değil mi? Ta dede ebelerimizin ebesinden ta gelen bu şey çorba et katılır. Değil mi? Şey, tatlı çorbaya et katılmaz ama bu çorbaya biz et katarız. Kurban etinden katılır. Ha, hüsü hüsü pişirin, içen et katma. Ama kurban eti katılır. Bizim köyde katarlar. Aman o diyor diksindim, o diyor bulandım, o ne bileyim ben ne ettim. Abo nimete de mi öyle denir anam, bulandım, diksindim. Bu nimet. Bunu şimdi mesela Afrikalar var, yazlık bulamayanlar da var, çiğdenler de var. Nimete de mi öyle denir arkadaşlarım? Kurban olayım. Evet arkadaşlar. Şöyle yaptım. Kovalarımı da şöyle koyayım. Ondan sonra bunlar yıkansın. Yerine kaldıralım. Böyle. Şu da arttı. Bunu da dolaba koyacağım. İçsinler çoluk çocuk içsinler arkadaşlar. Ağızlarını da kapattım. İkisinin kapağını bulamadım. Nereye koyduysam elimdeydi. Ayın elimdeydi, bulamadım. Kafa gitti nereye gittiyse. Onları da dolabıma yerleştireyim arkadaşlar. Öyle işte. Hı. Evet arkadaşlar, şöyle pirinç pilav yapıyor. Ondan sonra şöyle kişbutumuz vardı. Onu da fırına sürdük arkadaşlar. Mesule ettiğim için. Suyunu cıcık söz ay ay ay. Suyunu cıcık sözü ver. 6 yaşı da İleyene. 6 yaş. Ya yeter yeter hadi. Pirinç olsun canım.
Yaş biraz fazla mı oldu?
Ondan sonra pirinç pilav yapıyor arkadaşlar. Yanına. Ondan sonra etimizi de fırına sürdük. O da pişsin. Ha, aç da şimdi. İyi kavurucu, da limon sık. Az damlat oldu mu?
Hı hı.
Ha, tane tane dursun. Ha.
Tuzunu da at. Ondan sonra suyunu dök, tamam. Of, yorulduk. Allah. Hı. Karıştır karıştır, iyi karıştırdın iyi tane tane durur. Azıcık da bir damla iki damla da limon sık.
Sıkayım.
Heh, karıştır karıştır. Yemeği yavaş usulü öğreniyor arkadaşlar. Usul usul öğrenecek. Herkes anasının karnından belli diyor arkadaşlarım. Mesulem de usul yavaş öğrenecek mecbur. Azıcık da limon getir, sıkıver. Hı. Sıcak suyu açayım ben. Getir. Sık. Hı.
Tamam.
Tamam, karıştır. Hı. Neyse arkadaşlar. Biz yemeğimize devam ede duralım. Sizleri bundan sıkmayalım. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize buradan kucak dolusu sevgiler, saygılar olsun. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Bol bol beğeniler yaparsanız arkadaşlarım sevinirim. Bol bol yorumlar yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Karıştır bakayım bir. Hı.
Hadi bak.
Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Tuzunu da at kızım.